İnsanları küfürle itham etmek bize bir şey kazandırır mı? Tekfir, günahkar müminlerin küfrüne hükmetme hastalığıdır. Bu çok hassas ve tehlikeli konuda alimlerimiz şöyle bir ölçü getirmişlerdir. İman, kalbin kabulü ve dilin ikrarıyla sabit olduğu gibi, küfür de kalbin reddi ve dilin bunu ifade etmesiyle tahakkuk eder. Buna göre bir mümin İslam'ın ruhuna ters düşen bir takım davranışların içine girmişse, onun küfrüne hemen hükmedemeyiz. Çünkü ne kalbine nüfuz edebilmiş ne de dilinden İslam'ı reddeden bir söz işitmişizdir. Ehl-i sünnet itikadına göre bir kişinin küfrüne doksan dokuz delil bulunsa, imanına ise bir tek delil olsa, müftü bu tek delile göre hükmeder. Yani onun mümin olduğuna göre hükmeder. Bu konuda Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam şu hadis-i şerifi tüyler ürperticidir ve hepimizin azami dikkate davet eder. Bir kişi diğerine kafir dediğinde o söz havada kalmaz. Eğer karşısındaki gerçekten kafir ise söz ona ulaşır, eğer değilse geri döner ve o sözü söyleyeni kafir yapar. Bediüzzaman Hazretleri bu konudaki hassasiyetini şu cümlelerle ifade eder. Said'i bilenler bilirler ki mümkün olduğu kadar tekfirden çekinir. Hatta sarih bir küfrü bir adamdan görse de yine tevile çalışır. Onu tekfir etmez. Bir doktorun hastaya değil hastalığa düşman olması gibi Peygamberimiz de şirke düşmandı. Ama müşriklere acıyor ve onları kurtarmaya çalışıyordu. Biz de Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam bu çok önemli sünnetine ittiba etmekle mükellefiz. Aksi halde kimseye faydalı olamadığımız gibi kendimize de en büyük zararı vermiş oluruz.